Öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün 10 Kasım Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümünde onu anmak üzere buradayız. Gözlerimizde bir damla yaş, yüreklerimizde sessiz hıçkırıklar. Yine Atatürk'ün huzurundayız. Gözlerimizin önündeki ışık yüzü henüz solmamıştır. Vatan üstündeki yiğit sesi her taraftan işitilmektedir. Mustafa Kemal adı gönüllerimizde dalgalanan bir bayrak, damarlarımıza vurulan bir nabız, içimizde açan taze bir tomurcuk, bir doğup bir daha batmayan güneştir. Türk tarihi Mustafa Kemal'i yüzyılların içinde süze süze getirmiş ve bir 19 Mayıs sabahı Türk ulusuna tarihin en büyük ödülü olarak sunmuştur. Onun atılışlarında binlerce yıllık Türk ruhunun şahlanışı vardır. İnsanlar çeşit çeşit ölebilirler. Ölmeden evvel ölebilirler. Sayılı yılların bitirdikleri için ölebilirler. Fakat bir insan vardır ki onu olaylar yıpratamaz, yıllar tüketemez. Herkese boyun eğdiren ecel onun manevi varlığına dokunamaz. Ulusu için yaşayanlar ulusu var oldukça yaşarlar. Atatürk bunun için yaşıyor. Büyük Önder, iyi ki bizimleydin, iyi ki bizimlesin ve bizimle var olacaksın. Atatürk çalışmaya, araştırmaya, okumaya, tarihe çok önem vermiştir. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendine güç bulacaktır diyerek sizleri okumaya davet etmiştir. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim düşüncelerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeter sözleriyle kendisini anlamamız için ilke ve devrimlerin düşüncelerini anlatmak gerektiğinin altını çizmiştir. Ve onun en yükselen yeni nesil, gelecek sizlerindir. Cumhuriyeti biz kurduk ve onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz. Sözü sizlere bir vasiyet niteliğindedir. Şimdi bir kelimeyle Atatürk sizlersiniz. O zerreler halinde sizlere dağılmış ve ışıklar halinde gözlerinize yansımıştır. Ölümlü vücudu Anıtkabir'de fakat ruhu ve aşkı sizin yüreklerinizdedir. 10 Kasımlar sadece bir yas günü değildir. Aynı zamanda verdiğimiz sözü yenileme gündür. Atatürk'ün edebi hatırasını, bu düşünce ve duygularını selamlıyorum.